Başlattım.
Adamlar kaç defa değişiklik yaptı?
Yapma bana.
Bilmiyorlar.
Ege, Efe.
Diyorlar ya bilmiyor bilmiyor diye.
Efe geç lan kaleye. Mal ya.
Takımımızı çekelim tek tek de.
Yine.
Efe'yi çek.
Ya Efe shitpost adam ya. Vallahi shitpost adam.
Beyazı çekiyoruz.
Üf karizma ya karizma. Fatih Sultan Mehmet. Halit. Üf Ege Pro. Ege Pro tüm karizmayı Ege getiriyor.
Hadi beyler güveniyoruz size.
Ege Pro. Ne dedi?
Bir numara birazcık daha dikkat dedi. Takımı yalnız bırakasın dedi. Bravo Halit.
Bravo.
Ege gö- Güzel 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 güzel.
Ege bas. Ege bas ona. Bas ona.
Bas.
Tamam. Bir şey olmaz oradan.
Çok iyi. Bravo.
Bravo be. Ya biz de Ah be Yağız.
Ah be. Güzel güzel.
Aferin. Aferin Yağız. Karşıdan çıktı. Ya ne yalan söylüyorsun. Aferin.
Adam en arkada ne yapacak? İleri vursa kızar.
Of! Ah be!
Güzel güzel. Çok güzel.
Ege içeri hareketten. Ege hareketten. Ah be Ege.
İyi yapma Ege. Dön.
Ah be Ege. Bravo!
Bravo Halit. Sür.
Ege git git sola git.
Oo.
Oha!
Oo.
Adam oturuyor.
Bravo bravo.
Çok iyi.
Ege bas. Bravo Ege. Çok güzel bas. Ah be. Devam et diyor.
Hadi Ege.
Ege.
Ah be.
Bravo Ege bravo. Dön.
Ege, Ege, Ege. Ah be Ege.
Ah be Ege.
Ege çok şey oynuyor ya. Git Mehmet gir. Bravo. Ah be giderdi oradan. Giderdi oradan ya. Kim bu?
Harika bir for.
Kim yaptı? Yes. Arka.
Ege sende. E Efe sende Efe.
Ege sen de herkes, herkese geliyor ya. Bravo.
Bravo Ali. Sol.
Hadi sür be. Ah be. Neyse tamam.
Bravo bravo.
Çıktı. Ne kadar ne artist Salak ya. Artist ya. Hayır şey tarih harita demiyorum bu arada ha. Diğer adam kaydı ya.
Hı.
Bravo. Mehmet devam et. Bravo Mehmet. Ah be.
Bravo bravo.
Görmedi hocam görmedi. Yapmayın hocam demeyin öyle. Mehmet bas.
Eyvah.
Çok bala geçti. Bala geçiş. Aferin be.
Aferin Yağız.
Koçum benim be.
Geldi.
Ah be Yağız.
Uyuma.
Aman bravo. Mehmet. Ah be Mehmet.
Güzel düşündü. İyi yaptı iyi.
İyi düşündü de işte.
Bitiremedi. Çocuk açık.
Ah be.
İyi.
Üç, dört buçuk dakika oldu mu? Ya beş dakika olmuş.
Topu rakibe verip duruyoruz bak olmaz bu iş.
Abi maç bitmesin ya. Skor çok az.
Bravo Ali.
Bravo Mehmet. Zorlayın onu.
Bravo Mehmet. Dön dön dön.
Ne demedi o ya? Dön dön dön. Bravo. Ne dedi?
Daha çık çıkayım diyor.
Bravo. Hadi Mehmet.
Attı Mehmet.
Gol.
Ah be.
Aa, gol zannettim lan.
Bravo bravo.
Kale.
Kale kaydı. Geldi.
Bravo.
Attın. Bravo. Bravo.
Abi senin bu tak şeyin harbi Fatih'e kızıyor bak.
Hatri.
Hocam bekleyin adam formayı.
Kerem hızlı.
Kerem hadi Kerem. Kerem.
Kerem kafaya geçti Kerem.
Bravo Kerem.
Bravo Kerem.
Adam forma yeni. Adam.
Kaleci mi dedik?
Kaleci aynen. Mecbur oğlum. Efe sarısı var oğlum adamın.
Doğru.
Bravo. Bravo Ali.
Bravo Halit. Anladın mi?
Mola mola.
Kaç lira bu?
Mola.
Kaleci işte.
Kaleci.
Kardeşim boş ver. Benim işim bitmiştir diyor ya. Benim işim bitmiştir. Devrediyorum artık dedi.
Efe'yi alsak da bir röportaj yapsak.
Utku. Utku'ya güveniyoruz.
Efe.
Dört oldu dört.
Efe. Röportaj istiyoruz maç sonrası.
Röportaj.
Ya Yağız'ın gol atsaydı bir de. Yağız'ın asisti var değil mi? Yağız yaptı son asisti.
Aynen.
Aynen. 4 oldu değil mi?
Aynen.
6 olsun bizim olsun.
Ya, <laughs> onlar da bizim. İnşallah bizim olacak. Kazan, oğlum kazanalım yesin ya.
6.
Kazanalım yesin.
6 6 6 yapalım.
Kazanalım yesin oğlum boş ver.
Gelme bir dahaki.
Ya Efe'yi zor oluyor.
Hadi Kerem 0-0'mış gibi.
Utku!
Tamam.
Terse!
Hey! Bravo Batu! Vur!
Attın!
Gol! Halit attı, Halit attı.
Haydi be!
Batu vallahi Batu da mükemmel taşıdı ha. Helal olsun Batu.
Mükemmeller ya. Maşallah maşallah. Nazar değmesin hocam.
Maşallah Allah nazardan saklasın. Bravo!
Bravo!
Pas! Pas direkt pas!
Düştüler düştüler. Oo!
Oy!
Bravo!
Oy!
Abo. Şov yaptı oğlum adam.
Adam da dalga geçti dalga. Ver. Bravo Red.
Bravo be! Bravo be Halit.
Bravo Red.
Batu sür. Bravo Batu. Nerede? Oradan değil oğlum. Kırmızı kırmızı yerden.
Kırmızıdan kırmızıdan. Battım ya.
Bilmiyoruz oğlum adamlar bilmeden yeniyoruz ya.
İlk defa futbol oynuyor ya.
5 6. Bravo Batu. Batu al.
Bravo. Batu bırakma Batu.
Bravo be Batu.
Bravo. Çektim lan golü. Allah mükemmel goldü ya.
Mükemmel goldü oğlum. O neydi lan? O neydi? Adam şov yaparak gol attı ya.
Kaçtı kaçtı.
Bravo be Halit ya.
Bravo Em.
Adam her zaman doğru yerde. Bravo Kerem.
Evet ters.
Eymen ters.
Evet ters.
Geç verdin ya. Abi Bravo Batu.
Bravo bravo. Bravo Net. Devam et. Üçe. Haydi hazırlayacaksın haydi.
Bravo Oğuzhan. Çık çık çık.
Çık çık haydi. Aptal aptal.
Bravo Oğuzhan.
Dön dön. Bravo Kerem.
Bravo Kerem. Ezber aferin. On numara.
Bravo. Bravo.
Bravo. Bravo aferin Oğuzhan.
Bravo.
Dikkat dön.
Ve sakin sakin. Eymen ne yapıyor?
Utku tutsun da hep pozisyonda Utku'ya çıksın ama yoksa çıkmayacak. Ondan yaptık yani başka bir şey değil.
Utku Baba barajı nasıl ayarlıyor abi ya. Tam karizma ya. Tam kaleci kaleci.
<laughs> Çekemiyorum.
öp öp.
Sağ sağ. Bravo.
Bravo.
Lan Utku'yu çekerken topu çekemedim ya.
Yanlış Bravo.
Aha çizgi.
Bu.
Taç bizim. Eyvah.
Yapma.
Eyvah. Bravo.
Aferin Oğuzhan. Batu sür.
Kim? Aferin aferin.
Kime çıktı sere?
Şey yedi çıktı.
7 numara. Gereksiz dalıyor.
Vuracak ha.
Bunu Kerem. Daha iyi daha iyi.
Kerem sana da edit çıktı.
Bravo.
Kerem'e de edit çıktı. Ya bir şey yok hocam. Hiçbir şey yok. Yok abi, atmak için attım.
Bizde bizde.
Vur!
Kerem.
Bravo. Abi deniyor da şut çekecek adam kalmadı ki amına koyayım takımda. Takımda şut çekecek adam kalmadı.
Şu an şu an öyle oyun.
Bir Batu var. Hadi Batu! Vur!
Vur! Aferin Ozan! Bravo Ozan! Aferin!
Oğuzhan gol
6.
Ozan attı lan gol. Ay bu arada.
Abi bu adam, bu adam golcü stoper ya.
Şeref gol atın var 7-0 oldu.
6 oldu 6.
6 mı oldu?
6 oldu.
Tamam gel aslında.
Ha pardon 7 oldu evet. Mehmet attı aynen 7 oldu. 4 tane 7 oldu.
7 oldu 7.
Hadi 8.
Evet ya 8 olsun.
Bravo.
Eyvah.
Dön dön dön. Yusuf dön.
Yusuf bas. Abi Yusuf'un <laughs> ya Yusuf kolay çalım diyor ya.
Ay çok kayıyor ya.
Çok
Oha.
Yapmayın bak.
bir de çok gereksiz basıyor. Kontrollü basmıyor. Ne?
Anlıyor Alt yapıda oynuyor biliyor. Bilmiyorum ama.
Salih de oynuyor Salih de. Hı hı. Bak. Aferin. Yusuf içeri çevir.
Yusuf!
Şş, Oğuzhan'ın pas gayet iyiydi ha.
Kontrol Yusuf, kontrol önce kontrol.
Hocam ben olsam bu takımda 5 tane atardım ya.
Bravo Oğuzhan.
Ah be Batu koysaydım onu.
Wow, bravo! Bravo Yusuf!
8 oldu.
Offside diyor biri.
<laughs> Offside diyor.
Bunları da çekelim.
Ne olur? Nasıl maç ama? Yusuf yavaş dal!
Yusuf çok hızlı dalıyor biraz sakin.
Antrenman maçı var sanki oğlum. Böyle bir şey olamaz ya.
Aa.
Oo hocam.
Aferin Kerem. Oğuzhan ne oldu? Oğuzhan ne oldu?
Oğuzhan ne oldu sana Oğuzhan?
Yani ka- kayabilir o kadar olur ya.
Oğuzhan kaydı. Hocam eline bir şey.
May bence ya.
Mal ya. Ben de anlamadım. Aferin Kerem.
Arka!
Bravo be Utku.
Bravo! Bravo Utku!
Hocam Mehmet'i sokun Mehmet. Oğuzhan etrafına bakarak dal lütfen. Yusuf devam et.
Aa tam pozisyon. Yusuf çok yedi bunları ya.
Yusuf çok harbi. Orada güzel bitir bakmadan ama.
Ha.
Gol mü?
15 dakika oldu ama mola var değil mi?
Mola vardı. Mola vardı. 1 1 2 dakika, 1 dakika falan.
Sen o kadar daha mola öğrenememiş.
8
<laughs> Adamlar ilk defa girdi oğlum. Mehmet oldu.
Oğuzhan hadi. Bravo Mehmet.
O Mehmet mi girmiş lan? Mehmet girdi zaten. Tamam kolay iş.
Ah be. Abi bizim çocuklar neden kimse gol atamadı? Ben ona üzüldüm ya şimdi. Ah be. El var.
Aa el el el.
El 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 el. El.
Devam devam et.
Mehmet sür git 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 git. Yusuf neden oradan deniyorsun? Tamam beklesene. Yusuf beklesene. Mehmet bas.
Oğlum yavaş.
Tamam mı?
Hayır hayır taç.
Taç. Oğlum ayağını şey yaptı daha kötü lan.
Mehmet'e. Mehmet sür.
Evet.
Mehmet vur.
Vur.
Bravo Mehmet bravo.
Mehmet arka.
Oğuzhan'ın isteyişe bak. Attın zaten bir tane gol.
Oğlum işte ne güzel. Bak bu kadar. Bravo.
Oğuzhan baba. Oğuzhan gel röportaj.
Gel ben şuraya geçeyim de.
Oğuzhan röportaj. Ve evet Oğuzhan Bey bugün gol attınız.
Öyle.
Evet ne düşünüyorsunuz maç hakkında?
Maçın röportajım abi. Çok güzel bir maçtı. Rakibimizi tebrik etmiyorum.
Sen yapma. Sen git. Sen yapma.
Senin golün yok. Hadi görüşürüz.
İyi tamam. Hadi kapatak ya.
Bak.